Annemle babam barıştılar. Anlaşma bile yaptılar.
Hmm. Bakayım.
Can hadi sen odana canım.
Özgürsün. Bekar bir kadın olarak ilk yapmak istediğin şey nedir?
Dün istediğim şeyi kabul etmen. Her şeyi bana bırakman.
Eyşan, söyleyeceğimi yanlış anlamanı istemiyorum. Sana güven duymadığımı zannedeceksin ama öyle değil. Ben zaten kimseye güven duymuyorum.
Niye o zaman?
Evet. Bunu sana nasıl anlatsam? Ben hayaller peşinde koşan bir adam değilim Eyşan. Gerçekçi olmayı zor yoldan öğrendim. Gerçekçi olmak istiyorum.
Net olmak istemiyorsun ama galiba.
Evet. Herkesin zorlandığı bir alan var işte. Eyşan, ben senin Ezel'e nasıl baktığını gördüm.
Kenan yanlış anlamışsın.
Yok. Doğru anladım. Sorun değil. Aslında çok hoşuma gitti. Birini hala sevmek ne güzel. Bayıldım. Ama onu demiyorum. Ben senin Ezel'e nasıl baktığını gördüm. Ama sen benim sana nasıl baktığımı görmedin.
Hayır gördüm. Şimdi de görüyorum. Bakmak istemiyor gibi bakıyorsun.
İstemiyorum.
Niye?
Çünkü gerçekçi olmak istiyorum. Aklımı kullanmak istiyorum. Kendi kendime diyorum ki, Ezel benim için ne? Her yerde kazanırım. Ama Ezel'le kazanamayacağım tek savaş burada. Karşımda. Aklımı kullanmak istiyorum. Olmuyor.
Bir gün birini seçersem onu seçeceğimi düşünüyorsun.
Şaka gibi. Ben daha önce buradan geçtim Eyşan. Gerçekçi olalım. Onu seçeceğini biliyorum.
Ezel de biliyor. İkiniz de beni tanımıyorsunuz demek ki.
Kenan'ı yalnız yakalamamız gerek. Yardım eder misin? Ezel.